Bil bakalım kim? Futbolcular özel. Bu videomuzda futbolcuları dansından tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım kaç tanesini bulacaksınız. Futbolcuyu tahmin et.
Bailão, no bailão, ela culpou bailão.
Sizce bu hangi futbolcunun dansı? Neymar.
Bailão, no bailão, ela culpou.
İkinci soru. Bu kim olabilir? Bence bulabilirsin. Mauro Icardi. Bil bakalım kim? Bu futbolcuyu dansından tanıyabildiniz mi? Cristiano Ronaldo. Ronaldo'nun eşi hangisidir? Cevabını yoruma yaz. Futbolcuyu tahmin et. Jude Bellingham.